Hiçbir uzlaşma yok. Oturduk biz bütün bu konularla ilgili kurum kuruluşlarla ve o ilçenin belediyeleriyle onlarca mekanda, tesiste, projede protokol imzaladık. Ve bunların çoğunluğu AK Partili belediyelerdi. Yani o da tabii bir tesadüf değil. Ne yazık ki C H P'li belediyelerde büyükşehirin pek yatırımını bulamadık görevi devraldığımızda. Ama mukaveleleri ya onlar da rahatladı. Yani bir tesisin altı kimin, üstü kimin, içindeki fonksiyonlar nasıl paylaşılmalı vesaire vesaire. Bu kavramlar üzerinden biz hareket ederek vatandaşlarımıza çok değerli e, projeleri hazırladık ve hizmete sunduk diyebilirim. Tabii böyle olduğumuz için süreçlerimizi şeffaf ve liyakat usulü üzerinden yürüttüğümüz için kesinlikle her zamankinden daha fazla iş üretiyoruz. Ve bu anlamda geliştirdiğimiz projeleri ve ne yazık ki o bahsettiğim eksiklikleri, tuhaflıkları da gidererek e, tertemiz haliyle, pırıl pırıl haliyle vatandaşlarımıza sunuyoruz. İstanbul'un bu anlamda yüzü de gülüyor aslında. Aksilikleri gidermenin, terslikleri düzeltmenin e, aslında İstanbul'a çok düzgün, çok kurumsal bir altlığı da oluşturduğunun farkındayız. Burada Kartal Yakacık Stadı'nda e, az önce bütün özelliklerini Genel Sekreter Yardımcımız söyledi. Stadı, basketbol sahası, çok fonksiyonel idari binası, soyunma odasından diğer hakem ve diğer ihtiyaçlarına varıncaya kadar üst liglerin hemen hemen e, çoğunda oynayabilecek, oynatılabilecek özelliklere sahip bir stad olmasıyla, tribünleriyle özel bir işi kazandırmanın keyfini yaşıyoruz. Ne hoş tesadüftür ki yanlış hatırlamıyorsam buradaki toprak saha haliyle de başkan burada biraz üstü başı topraklanarak top oynamış çocukluğunda. E o çocukluğunda top oynadığı, üstünü başını kirlettiği yere stat yapmanın işbirliğini yapan bir belediye başkanı İstanbul'da. Ben de dün anlattığım gibi otuz altı otuz yedi sene önce Beyazıt Meydanı'nın göbeğine düşüp neye düştüğünün de farkında olmadan siyasi münazaraların içinde kendini bulan bir lise öğrencisi olarak bugün İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı olabiliyoruz. Dün söyledim, burada da söyleyeyim. Her ikimiz de bunu Atatürk'ün Cumhuriyeti'ne borçluyuz. Onun sayesinde bunlar oluyor. Dolayısıyla e, bunun hakkını vermeliyiz. Gece gündüz çalışmalıyız. Hem o, hem ben, hem ben, hem burada bulunan değerli milletvekillerim, genel başkan yardımcılarım ve diğer bütün görevi olan dostlarımız, arkadaşlarımız hakkını vermeliyiz.
Hak, hukuk, adalet kavramlarıyla bu sürece en üst seviyede destek olmalıyız. Onun için burada yaptığımız bu stadın hem Kartalspor'a hem de bütün çocuklarımıza ve güzel gençlerimize, aralarında bir kısmı bugün sabahçı olduğu için okulu kırmış, öyle anlıyorum gözlerinden ama olsun, tarihi bir ana tanıklık ediyorlar. Öğretmenlerinden özür diliyoruz ama her birinin gözünden ışıl ışıl hem dersinde başarılı olacağım hem de sporculukta başarılı olacağım bakışı var ki eminim ki eğitimcileri ve antrenörleri onların sportif başarılarının yanı sıra eğitimdeki başarılarını da birebir takip ediyorlardır. Ben birçok gençlikle ilgili ortamlarda mezun olduğum lisemin defterine bin dokuz yüz yirmi dört yılında Atatürk'ün yazdığı sözü hep hatırlatırım. Çok güzeldir, çok değerlidir. Şöyle yazmış Atatürk: bedeni idman, fikri idmanla muvazi gitmelidir. Yani beden çalışmasıyla fikri çalışma paralel gitmelidir diye gençlere ve eğitimcilere ders niteliğinde muazzam bir yazı yazmış. Dolayısıyla ben bu çocuklarımızın ve bu gençlerimizin evet spor da yapacaklar ama aynı zamanda geleceğe hem ilmi hem bilimsel olarak da hazırlık yapacaklar. Bundan kayıtsız şartsız eminim ve fikri hür, vicdanı hür nesiller olacaklar. Tabii tam da bu geleceğe hizmet etmesi adına Kartal Cevizli Yaşam Merkezimizin de içindeki fonksiyonlarıyla e, aile danışmanlık merkezimizden atölyelerine, kütüphanelerinden yüzme havuzuna, mahalle evinden otoparkına varıncaya kadar o alanda hayatı değiştirecek çok özel bir alanı da hep birlikte hızlı bir biçimde hizmete açacağız. Çünkü biz orada iki bin on dokuz yılında Gökhan Başkanımızın yaptığı bir törenle bir meydanı, komşuluk ve dayanışma meydanını çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte açmıştık ve kendilerine de söz vermiştik. Bu yanındaki tesisi de birlikte bitireceğiz. Onun da açılışını sizinle beraber yapacağız demiştik ve inanıyorum ki hızlı bir biçimde bitireceğiz. Hem bu stadın hem o tesisin açılışını hep birlikte yapacağız. Bu vesileyle hem kendilerini saygıyla selamlıyor hem de Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da sizlere selam ve sevgilerini iletiyorum. Diğer Cevizli'deki tesisimizden yılda üç yüz bin kişinin faydalanacak olması da çok önemli bir tesisi. Yine Gökhan Başkanımızla birlikte içeriğine arkadaşlarımızın Kartal Belediyesi ile yaptığı çalışmayla karar vermeleri ve en verimli bir biçimde hazırlamaları da çok değerli bir çalışmanın e, ürünü olacak.
Değerli dostlar, çalışmaya devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki Kartal'da, İstanbul'da çok iyi işler başarırsak Türkiye'nin değişimine, dönüşümüne ve yeni nesil anlayışı, ahlaklı, kimlikli, liyakat öncelikli, ortak akılla herkesi dinleyen, dertleri dert edinen ve onlara çözüm bulan birkaç insanın, birkaç insanın taraf olduğu bir kesimin ihtiyaçlarını değil, bütün insanların ihtiyaçlarını gözeten, kimlik ayırt etmeksizin, insanların yaşam biçimine, giyimine, kuşamına baş bakmaksızın herkesin ailesine, çocuklarına hizmet etmeyi prensip edinmiş birer yerel yönetim olduğumuz takdirde İstanbul bu değişimi yaşatırsa önümüzdeki yıl yaşayacağımız Türkiye'deki değişimin de en temel odağı ve merkezi olacaktır. Onun için bizler hem İstanbul olarak hem ilçe belediyelerimiz olarak sorumluluğumuzun farkındayız. Az kaldığını düşünüyorum. Uyum içerisinde çalıştığımızda, güzel duygularla beraber süreci yönettiğimizde önümüzde hiçbir engel yoktur. Birlik içerisinde, kardeşlik içerisinde bugünkü siyasi dayanışmanın özellikle ülkemizdeki son dönemde Genel Başkanımızın önderliğinde yürütülen altılı par-, e, masa diye tariflenen o siyasi dayanışmanın yerelde bizlere yansımasını en iyi şekilde yansıttığımızda da demokrate, e, demokratik, adaletli ve liyakatli bir yönetime Türkiye'nin kazanacağından, Türkiye'nin yakalayacağından da hiçbir kuşkumuz yok. Kazanan milletimiz olacak, kazanan İstanbul olacak, elbette kazanan Türkiye'miz, insanlarımız olacak. Bu inançla hareket ediyoruz ve bu inançla hareket ederken de bugün Mevlid Kandili, bu vesileyle Mevlid Kandilimizin mübarek olmasını ve o güzel duygularımızla, dualarımızla eminim ki hepimiz geleceğimiz için dua edeceğiz. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, e, ekonomik olarak refah düzeyini yukarıya taşındığı bir ülke olmak için dua edeceğiz. Çevresindeki hiçbir ülkeyle sorun yaşamayan, tam aksine gücüyle, kuvvetiyle bu coğrafyanın barışının teminatı olan bir ülke olmak adına dualarımızı edeceğiz. Bu bağlamda Mevlid Kandili'nin mübarek olmasını diliyor. Her iki tesisin de her ne kadar Mart ve Ağustos deseler de ikisinin ortalamasını alıp daha hızlı biz bunu nasıl bitiririz? İkisini birden seçimden önce yine Gökhan Yüksel Başkanımızla ve Genel Başkanımızın katılımıyla nasıl açarızın heyecanını ve motivasyonunu yaşayarak hareket etmelerini diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, şimdi butona basarak temele ilk harcı hep birlikte atacağız. Sayın Gökhan Yüksel Başkanım, Kadıköy Kartal Belediye Başkanım, lütfen buyurun efendim. Sayın Onursal Adıgüzel Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Seyit Torun efendim Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Milletvekillerim lütfen buyurun efendim.
Geleceğiz, geleceğiz.
Geleceğiz.